Herkese merhaba arkadaşlar. Bir süredir YouTube'daki kanalımda buluşma şansı bulamıyorduk ama işlerin yoğunluğu, biraz kişisel hayattaki yoğunluklar nedeniyle burayı biraz ilgisiz bıraktım. Ama şimdi artık dönüş yapmak istiyorum ve daha düzenli bir şekilde sizlerle bilgi paylaşımında bulunmaya çalışıyor olacağım. Evet, bu dönüşümüzü de biraz daha benim açımdan heyecanlandırıp sizlere bilgi aktarmak istediğim önemli bir konu oldu. Ne oldu? Biraz onları konuşmak istiyorum bugün. Hem geçen hafta Türkiye'nin önemli bir e-ticaret diyebileceğimiz web sitesinde 28 milyon civarında bir kişisel veri sızıntısı, hem de bu hafta çok yoğun konuşulmaya başlanan bir Facebook sosyal medya platformu üzerinde 500 milyonun üzerinde bir kişisel veri sızıntısı yaşandı. Bu veri sızıntılarının teknik analizleri benim için şu anda bilgi dağarcığımda olmayan, henüz muallak olan, halka açıklanmamış konular olduğu için biraz daha peki ne olacak, başımıza neler gelebilir? Gelin hep birlikte bunları konuşalım, bu bölümleri inceleyelim. Evet, bugün düşündüğümüzde bizim başımıza bu veriler çalındı ama ne gelebilir diye birçok arkadaşımızdan fikir ve sorular bana da geliyor, kişisel hayatımda da aldığım sorular var. Ya evet, ne olacak şimdi, yani benim yemek siparişlerimi mi öğrenecekler? Adreslerimi öğrenseler ne olacak? Yani neye gizli bir sipariş mi veriyorum? Ya da işte ben Facebook'ta ne paylaşıyorum ki? Ne olabilir ki? Gibi birçok farklı varyantta sorularla karşılaşıyoruz ama aslında birçok özellikle daha önceki bölümlerde de çektiğimiz böyle videolarda hep konuştuğumuz önemli bir konu vardı bildiğiniz gibi. Özellikle siber saldırganlar tarafında baktığımızda dünyada veri eşittir bir varil petrol diye bir söylem söylemiştim, hatırlarsınız. Veri çok değerli. Ne kadar çok veri elde ederse o kadar farklı varyantta size karşı bunu kullanabileceği yollar geliştirebiliyorlar. Evet, bu veriler şu anda özellikle iki sızıntıda da baktığımızda sizin parola bilginizin sızmadığına yönelik açıklamalar var. Resmi açıklamalar bu şekilde ve bunlara güveniyoruz. Güçlü ve mantıklı ve birbiriyle doğru bir orantıda olan açıklamalar. Özellikle bu anlamda evet, parolalarınız güvende. Zaten bu ortama girse de ne olacak ki, işte ben kredi kartım yok, bir şeyim yok, yani ne yapabilir gibi düşünüyorsunuz ama aslında öyle değil. Buradan aldığı verilerle çok farklı dolandırıcılık yöntemleriyle üzerinize gelme ihtimalleri var. Bunların mesela en yaygın olanlarından bir tanesi telefon dolandırıcılığı. Hani çok uzağa gitmeye gerek yok, biliyorsunuz başımıza birçok şey de geliyor. Özellikle telefon dolandırıcılığı hikayelerinde bu tip verilere sahip olarak sizin güveninizi kazanma noktasında anahtar kelimeleri kullanıyor olabiliyorlar arkadaşlar. Bu nedenle telefon dolandırıcılığında kullanılma ihtimali yüksek. Yine aynı şekilde oltalama dediğimiz, yani sizi bilgisayarınıza sızmak, sizin hesaplarınıza, farklı hesaplarınıza sızmak için kullanabilecekleri sahte e-postalar hazırlayıp burada ilgilerinizi çekebilecekleri, size güven zinciri oluşturabilecek anahtar kelimeleri yine buradan çaldıkları verilerle kullanılabilir hale gelebilirler. Neden bu özellikle önemli? Çünkü çaldıkları verilere baktığımızda isminiz, soy isminiz, Adres bilginiz, cep telefonunuz, işte belki geçmişte sipariş verdiğiniz restoran, en sık sipariş verdiğiniz restoranla ilgili bazı bilgiler, bilmiyoruz bunlar da çıktı mı ama öyle bilgiler varsa buradan belki güven zinciri oluşturacak, işte o restorandan geliyormuş gibi e-posta atma konuları gibi olabilir. Ya da işte Facebook tarafına bakarsak biyonuz, cep telefonu gibi bilgileri birleştirerek hareket etmeleri söz konusu olabilir. Buradaki bu güven zinciri oluştuğunda cep telefonu özellikle çok kişisel ve kritik bir bilgi. Çünkü biliyorsunuz bankacılık dünyasında da ya da birçok aslında kimlik doğrulamanın güçlü yapıldığı yerlerde de cep telefonu ikinci etmen olarak kullandığımız ve buradaki numara genelde işte SMS'in gönderildiği numara olduğu için önemli bir bilgi ve buradaki o bilgiye sahip olmak direkt bizi aramak açısından da telefonumuza sahip olmaları, Facebook açısından diğer baktığımızda eğer ilişki tabloları da ele geçirilmişse burada işte eşiniz, dostunuz, sevgiliniz, çocuğunuz, anneniz, babanız gibi başka bilgilerle de sizi bağlayarak çok iyi böyle bağlantı tabloları yaratıp sonrasında çok nitelikli dolandırıcılıklar yapıldığı senaryolarla da karşılaştığımız oluyor. Bu nedenle aslında bunlara yönelik saldırıların buradan zarar görme ihtimallerimizin giderek artacağı bir döneme doğru gidiyoruz. Bu dönemin hemen gelmeyeceğini de söylemek lazım. Bu tip hadiselerde hackerlar, saldırganlar, nitelikli dolandırıcılar aslında bunlara diyebiliriz. Daha hacker'ın dışına çıkıyor biraz. Bu elde ettikleri verilerde önce verilere karşı hepimizin uyaranları arttığı için şu anda biraz daha dikkatlerimiz, konsantrasyonumuz yukarıda olduğu için önce bunun soğumasını, sakinleşmemizi bekliyor olacaklar. Biz bu konuları biraz unutup normal hayatımıza dönüp bu konulardaki uyaranlarımızı düşürüp hani olası bir durumda daha normal, refleksel, otonom davranmaya başladığımız noktayı bekledik ve bunun geldiğini hissettiklerinde buna yönelik olarak yoğun bir saldırı trafiği altında kalmamız söz konusu. Hem SMS gelecektir, hem telefon gelecektir, hem e-posta gelecektir. Birçok farklı şeyle karşılaşacağız ve birçok farklı yöntemle bizi oltalamaya, bilgilerimizi çalmaya, paramızı çalmaya devam etmeye çalışacaklar. Bizim burada bu tip şeylere karşı önlem olarak kendimize bir felsefe belirleme şansımız var. Ben bu felsefeden biraz bahsedeceğim. Her zaman için özellikle oltaya düşmemek için şöyle bir altın kurallar kendimize belirlememizde fayda var. Birincisi, tıklamadan önce gelen SMS de olabilir, e-posta da olabilir. Durakla, düşün, ezbere ve otonom olarak her gelen linke tıklama. Önce bir bak, anla, gör, sonra tıkla. Sonra şunu sor kendine. Ben böyle bir mesaj, böyle bir e-posta bekliyor muydum? Böyle bir gelmesi gereken bilgi, böyle gelmesi gereken bir kampanya var mıydı? Ben bunu talep etmiş miydim? Benim isteğim ve talebim dışında mı geldi yoksa benim talebimde mi geldi? Bu kadar şanslı mıyım ben? Ya bu gerçekten benim işte Mısır'daki halamdan 100 bin dolar kaldı, 500 bin dolar kaldı. Güney Afrika'daki bir prens 1 milyon dolarlık bir servetini çıkarmak için benden 5 bin dolar istiyor ve gerçekten de sonunda bana 500 bin dolar verecek. Ben miyim bu şanslı adam?
Ya da işte bu kampanyadan bedava işte Netflix üyeliği kazanmak benim mi şansımdı diye her zaman için kendinize bu kadar şanslı mıyım diye sormanızda fayda var. Bildiğiniz gibi hiçbir şey bedava değildir. O tip şanslar da çok kolay oluşmamaktadır. Yine bununla beraber bu isim, adres yazan doğru mu? Burada yer alan bilgiler gerçek mi? Bunlarla ilgili olarak elle yazarak erişim yapmak doğru. Gelen linke tıklamak yerine gelen linkte yazan adresi Google'layıp Google'dan gerçek adresine gitmek belki daha doğru olabilir. Tıklamak yerine her zaman için o adresi kendiniz açıp browser'a yazıp gitmeniz. Yani cep telefonunda bile olsa yine bu şekilde hareket etmek daha doğrudur. Bunları gelen mesajı size talep edilen şeyi doğrulamak mümkün. Yani gönderen kişiyi telefonla arayıp gerçekten bunu sen mi gönderdin? Özellikle arkadaşınızdan geliyormuş gibi saldırı varyantlarında bu durum dikkat çeken ve önemli bir konu olacaktır. Ya da buna mesaj atarak, cevap vererek, önce oradan cevaplayıp yani gerçekten oradan geldiğini teyit ederek hareket etmeniz mümkünse bunları yapmak ve bu kuralları kendinize bir aslında hani otonom ezber gibi hareket edecek şekilde hayatınıza sokarsanız ilerleyen dönemde bu tip olası siber saldırılara karşı da her zaman için daha korunaklı hale gelebilirsiniz. Tabii ki bunun maalesef %100 bir çözümü yok. Herkesin başına gelebilir. Önemli olan hep daha önce konuştuğumuz gibi geldiğinde en az zararı vermesi için neler yapmamız gerektiği. Bununla ilgili birçok şeyi konuştuk zaten. Gelmemesi adına da bu tip prensipleri benimseyip böyle bazı refleks hareketlerle kendimizi koruma altına alabilirsek, burada bunu kendimize kural olarak tanımlarsak bu yaklaşımı bu anlamda da rahat eder hale gelebiliriz diye düşünüyorum. Umarım bu yaşanan veri sızıntılarından zarar görmemişsinizdir. Tahminen birçok bu videoyu izleyen kişinin verileri de burada sızmış durumdadır. Ama panik yapmanıza da gerek yok. Şu anda sızmışsa da önemli olan bundan sonra buradan zarar görmemek adına yine de parolalarla ilgili birçok söylenen şeye rağmen prensip olarak ben bu sistemlerde kullandığınız parolalarınızı değiştirmenizi, yine burada kullandığınız parolalarınızı başka herhangi bir sistemde kullanmamanızı da sizlere tavsiye ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Eğer benzer videoları takip etmek ve burada yer alan içeriklerden hoşlanıyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.